Merhaba, bu anlatımımıza hoş geldiniz. Bugün sizi psikoloji tarihinde bir dönüm noktasına, insan zihnini ve dolayısıyla siyaseti anlama biçimimizi kökten değiştiren bir ana götürüyoruz. Bilişsel devrime. Hadi gelin, bin dokuz yüz yetmişlerde yaşanan bu devrimin ne anlama geldiğine ve etkilerine yakından bakalım. Şöyle bir düşünelim. bin dokuz yüz yetmişlerde psikoloji alanında inanılmaz bir şey oldu. Alanın odak noktası bu sütunlardan birine, diğerine tamamen kaydı. Yani bilinçaltını ve gizli dürtüleri inceleyen psikanalitik fikirlerden, zihnin nasıl çalıştığını anlamaya odaklanan bilişsel psikolojiye doğru bir yolculuk başladı. Gelin bu devrimin tam olarak ne anlama geldiğini birlikte inceleyelim. Şimdi, psikolojideki bu devrimin yaşandığı o çok kritik on yıla, yani bin dokuz yüz yetmişlere daha yakından bakıyoruz. Bu dönem alan için gerçekten de bir dönüm noktasıydı. Bu dönem alana hakim olacak yepyeni bir dizi fikrin doğuşuna tanıklık etti ve tarihe de çok net bir isimle geçti. Bilişsel devrim. Peki tamam, devrim diyoruz ama bu devrim tam olarak ne ile ilgiliydi? Aslında her şey zihne dair sorduğumuz temel soruların değişmesiyle ilgiliydi. İşte devrimin tam kalbinde biliş kavramı yatıyordu. Yani düşünce süreçlerimize ve bilgiyi nasıl edindiğimize odaklanmak. Psikologlar artık o bilinç dışının derinliklerine inmek yerine zihnimizin gündelik hayatta nasıl işlediğine dair çok daha pratik, çok daha somut sorular sormaya başladılar. İşte bu sorularla birlikte zihne bakış açımız tamamen değişti. Zihin artık pasif bir yapı olarak değil, bilgiyi aktif bir şekilde işleyen, kararlar alan ve sorunları çözen bir sistem olarak görülmeye başlandı. Tıpkı o yıllarda yükselişe geçen bilgisayarlar gibi, insan zihni de bir nevi bilgi işlemcisi olarak yeniden tanımlandı. Bu gerçekten de temel bir paradigma değişimiydi. Odak artık Freud'un teorilerindeki gibi o derinlerde yatan gizli dürtüleri aramaktan çıktı, zihnimizin bilgiyi nasıl yapılandırdığı ve işlediği üzerine, yani bilişsel mimarimize yöneldi. Elbette bu geçmişten gelen her şeyin bir kenara atıldığı anlamına gelmiyor. Mesela bilinç dışı zihinsel kısa yollar fikri varlığını sürdürdü ama zihni incelemeye yönelik genel çerçeve baştan aşağıya dönüştü. Peki psikolojideki bu büyük değişim siyaseti anlama şeklimizi nasıl etkiledi? Şimdi bu devrimin siyaset psikolojisi üzerindeki etkilerine bakalım. Siyaset psikolojisi genel psikolojiden doğrudan beslendiği için bilişsel devrimin etkileri bu alanda da hemen ve çok güçlü bir şekilde hissedildi. Kaçınılmazdı. İşte en kritik nokta da buydu. Artık siyasi davranışlar sadece duygusal tepkiler veya bilinç dışı motivasyonlarla açıklanmıyordu. Asıl mesele bireylerin siyasi bilgiyi nasıl işlediği, nasıl akıl yürüttüğü ve nasıl karar verdiği haline gelmişti.
Siyasi biliş adını alan bu yeni yaklaşım, seçmen davranışından siyasi liderlerin karar alma süreçlerine kadar her şeyi analiz etmek için yepyeni bir mercek haline geldi. Yani özünde psikanalitik bir dille insanlar neden böyle oy kullanıyor diye sormaktan çıkıp, bilişsel bir dille insanlar oy verme kararını nasıl alıyor diye sormaya geçiş her şeyi değiştirdi. Evet, bilişsel devrimin özeti işte bu. Psikolojinin ve siyasi düşünce analizinin seyrini değiştiren, odağı nedenden nasıla kaydıran temel bir dönüşüm. Bir sonraki anlatımımızda bilişsel bilimi, Homo psychologicus modelini, zihnin bir bilgi işlemci olarak görülmesini ve bunun yapay zeka ile karşılaştırılmasını ele alacağız. Bilişsel devrimin zihin süreçlerine nasıl odaklandığını gördük. Şimdi de bu devrimin içinden doğan çok önemli bir alana, yani bilişsel bilime dalıyoruz. Bakalım bu yaklaşım insan zihnini anlamak için bize ne gibi yeni kapılar açmış. Peki nedir bu bilişsel bilim? Aslında modern zihin anlayışımızın tam da temelinde yatıyor. Ama neyi inceliyor, zihne nasıl bir gözle bakıyor? Gelin hep birlikte görelim. En basit haliyle bilişsel bilim, düşünme biçimimizin bilimi diyebiliriz. Yani zihni tıpkı bir bilgi işlem sistemi gibi ele alıyor. Düşünsenize, beynimiz adeta bir veri işleme merkezi gibi çalışıyor. İşte bilişsel bilimi bu kadar güçlü kılan da tam olarak bu. Tek bir alana saplanıp kalmıyor. Aksine zihnin tam bir resmini çizebilmek için bakın nerelerden besleniyor. Dil bilim, bilgisayar bilimi, nörobilim, felsefe, bilişsel psikoloji hepsi bir arada. Evet, David Gray'in de dediği gibi ana fikir tam olarak şu. Zihin bir nevi hesaplama makinesi gibi görülüyor. Yani ne yapıyoruz? Dış dünyayı zihnimizde sembollere ya da daha havalı adıyla temsillere dönüştürüyoruz. Ve sonra tıpkı bir bilgisayarın verilerle oynaması gibi bu temsiller üzerinde çeşitli işlemler yapıyoruz. İyi de bu çok ilginç bir soruyu akla getiriyor, değil mi? Yani eğer zihinlerimiz sadece bilgiyi işliyorsa o zaman karmaşık bir bilgisayardan, bir yapay zekadan ne farkımız kalır ki? İşte bu sorunun cevabını ararken gelin size harika bir hikaye anlatayım. Bu hikaye insan sağduyusuyla bir bilgisayarın katı mantığı arasındaki o devasa farkı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Hayal edin, bir robotunuz var, adı Robbie. Ondan basit bir şey istiyorsunuz. Robbie, partiye birkaç bekar davet etsene. Ne kadar basit bir görev değil mi yani? Ne kadar zor olabilir ki? Robbie tabii ki bir robot. Duygusu, yorumu yok. Ne yapacak? Programına bakacak, komut neyse onu harf harfine uygulayacak. Kural basit. Bekar, evli olmayan yetişkin bir erkektir. Tamamdır, liste hazırlanıyor. Ve işte partiye gelenlere bakın. Arthur evli değil ama partneri ve çocuğuyla yaşıyor. Charlie daha on yedi yaşında. Eli ve Edgar eşcinsel bir çift. Faysal yasal olarak üç kadınla evlenebilecekken ikisiyle evli. Ve Peder Gregory. Evet, bir piskopos. Şimdi teknik olarak hepsi bekar mı? Evet, ama sizin bekar derken kastettiğiniz buydu. Hiç sanmıyorum. İşte meselenin özü tam da bu. Robi, yani bilgisayar, kuralları yani söz dizimini mükemmel bir şekilde anlıyor ve uyguluyor. Ama işin ruhunu, o bağlamı yani bizim sağduyu dediğimiz şeyi tamamen kaçırıyor. Bu kural izleme ve anlama arasındaki farkı daha da netleştirmek için sizi felsefenin en ünlü düşünce deneylerinden birine götürmek istiyorum. Karşınızda John Searle'ın meşhur Çin Odası gizemi. Şimdi şöyle bir senaryo düşünün. Kilitli bir odadasınız, tek bir kelime bile Çince bilmiyorsunuz. Kapının altından size Çince karakterlerle yazılmış kağıtlar, yani sorular uzatılıyor. Sizin elinizde ise devasa bir kural kitabı var. Bu kitap size diyor ki şu sembolü görürsen karşılık olarak şu sembolü yaz. Siz de sadece bu kurallara bakarak karakterleri eşleştirip cevapları yazıp dışarı veriyorsunuz. Peki dışarıdan bakan biri ne görüyor? Sizin verdiğiniz cevapların hepsi doğru. Dışarıdaki Çinli, içerideki kişinin Çince'yi ana dili gibi konuştuğunu, onunla harika bir sohbet ettiğini düşünüyor. Ama şimdi asıl soruya gelelim. Siz odanın içindeki kişi gerçekten tek bir kelime bile Çince anlıyor musunuz? Hayır, kesinlikle hayır. Yaptığınız tek şey ne anlama geldiğini bilmediğiniz sembolleri size verilen kurallara göre eşleştirmek. İşte Searle'ın da vurguladığı tam olarak bu. Bilgisayarlar aynı odadaki kişi gibi sembolleri manipüle etme, yani söz dizimi konusunda birer usta olabilirler. Ama o sembollerin ardındaki anlamı, yani semantiği asla kavrayamazlar. Peki, hem Robi'nin parti probleminden hem de Çin odasından sonra insan zihniyle yapay zeka arasındaki o temel farkı artık netleştirebiliriz sanırım. Nedir bu fark? Gördüğünüz gibi insan zihni dediğimiz şey sağduyu ve sezgiye dayanıyor, anlamsal bir anlayışa yani gerçek bir bilince sahip, esnek düşünebiliyor. Yapay zeka ise o tamamen kural takibine dayalı. Sembolleri işliyor evet ama anlamadan. Davranışları taklit ediyor, verileri depolayıp geri çağırıyor. Kısacası birimiz anlam yaratırken diğerimiz sadece talimatları yerine getiriyor. Sonuç olarak bilişsel bilim bize şunu söylüyor. İnsan zihni basitçe kuralları takip eden bir makine değil. Bundan çok daha fazlası. Anlam yaratan, bağlamı anlayan bir sistem. İşte bizi bir makineden ayıran en temel fark da bu. Bu konuyu burada noktalıyoruz. Bir sonraki anlatımımızda ise zamanda biraz geri gidip bilişe daha erken bir yaklaşım olan bilişsel tutarlılık kuramını inceleyeceğiz.
Bilişsel devrim ve bilişsel bilimin temellerini konuştuğumuza göre şimdi bu alandaki ilk ve oldukça etkili yaklaşımlardan birine, yani bilişsel tutarlılık kuramına yakından bakalım. Şöyle bir düşünün. İnançlarımız bir yanda, yaptıklarımız bambaşka bir yanda. Bu ikisi birbiriyle çatıştığında zihnimizde neler olup biter? İşte bilişsel tutarlılık kuramı tam da bu temel sorunun cevabını arıyor. Hadi o zaman konuya girelim. Bu kuram bir zamanlar psikoloji dünyasında oldukça baskın bir fikirdi. Zihnimizin sürekli olarak nasıl bir iç denge aradığını açıklamaya çalışan ilk yaklaşımlardan biriydi diyebiliriz. Bu kuram özellikle bin dokuz yüz elliler ve altmışlarda altın çağını yaşadı. Unutmayın, bu dönem psikolojinin artık zihnin derinliklerine, o içsel işleyişe daha fazla odaklanmaya başladığı çok kritik bir zamandı. Peki bu kuramın temelinde ne var? Aslında oldukça basit ve tanıdık bir fikir. İnsanlar olarak birbiriyle çelişen inançlara sahip olmaktan veya inandıklarımızın tam tersini yapmaktan pek hoşlanmayız. Zihnimiz sürekli bir uyum, bir denge peşindedir. Hatta bu içsel rahatsızlık hissi o kadar güçlü bir itici güç ki bu çatışmaları bize hatırlatacak her türlü bilgiden veya durumdan farkında olarak ya da olmayarak kaçınma eğilimi gösteririz. Peki bizi bu denge arayışına iten şey ne? İşte o içsel baskı. Bu baskının kaynağı da aslında tamamen psikolojik bir rahatsızlık hissi. Buradaki alıntı durumu çok net özetliyor. Diyor ki, davranışla inanç arasındaki o uyumsuzluğu fark ettiğimiz anda psikolojik bir rahatsızlık baş gösterir. İşte bütün meselenin kalbinde yatan gerilim tam da bu. İşte bu psikolojik rahatsızlığın çok meşhur bir adı var. Bilişsel çelişki. Bu kavramı ortaya atan kişi de psikolog Leon Festinger. Festinger diyor ki, iki veya daha fazla çelişkili inanca, fikre sahip olduğumuzda yaşadığımız o zihinsel huzursuzluk hali işte budur. Gelin bunu bir örnekle somutlaştıralım. Diyelim ki bir siyasi partiye gönülden bağlısınız ama partinizin çıkardığı başkan adayının bazı fikirlerine hiç mi hiç katılmıyorsunuz. İşte size tam bir bilişsel çelişki anı. Peki zihnimiz bu durumda ne yapıyor? Süreç genelde dört adımda işliyor. Önce uyumsuz inançlar ortaya çıkıyor. Sonra bu inançların yarattığı o rahatsız edici çelişki hissini yaşıyoruz. Üçüncü adımda bu rahatsızlıktan kurtulmak için güçlü bir motivasyon duyuyoruz. Dengeyi yeniden kurmak istiyoruz. Ve en sonunda bir şekilde o dengeyi kurup uyum dediğimiz rahatlama haline geçiyoruz. Güzel, dengeyi kurmak istiyoruz dedik ama nasıl? Yani insanlar bu içsel çelişkiyi çözmek için pratikte neler yapıyor? Hani şu siyasi seçmen örneğimiz vardı ya, oradan devam edelim. Çelişkiyi çözmek için birkaç strateji var. Birincisi, durumu rasyonelleştirebilirsiniz. Ya aday o konuda öyle düşünüyor ama o kadar da önemli bir konu değil diyebilirsiniz. İkinci yol, araya başka bir inanç sokmak. Mesela, evet bu konuda ters düşüyoruz ama diğer konularda harika, o yüzden desteklemeye değer dersiniz. En radikal çözümse, ki genelde en zor olanıdır, partinizi tamamen terk etmek.
Şimdiye kadar anlattıklarımız kulağa çok mantıklı, çok sezgisel geliyor, değil mi? E o zaman şu soruyu sormak lazım. Madem bu kadar mantıklı, neden günümüzde en baskın model bu değil? İşte bu soru bizi hikayenin son bölümüne getiriyor.
Peki bu kuram neden gözden düştü? Çünkü kulağa ne kadar hoş gelse de zamanla çok ciddi eleştiriler almaya başladı.
Örneğin Fiske ve Taylor gibi önemli isimler birkaç temel soruna işaret ediyor. Birincisi, teoriler zamanla o kadar birbirine benzedi ki ayırt edilemez hale geldi. İkincisi ve daha da önemlisi, bir insanın bu içsel tutarsızlığı nasıl çözeceğini önceden kestirmek neredeyse imkansızdı. Ama asıl büyük darbe bambaşka bir yerden geldi.
İşte kuramı sarsan asıl gerçek buydu. İnsanlar şaşırtıcı derecede fazla tutarsızlığa katlanabiliyor. Bu durum kuramın temelindeki o rahatsızlıktan kaçınma motivasyonunun sanıldığı kadar güçlü olmadığını gösterdi. Anlaşılan o ki bazen daha büyük hedefler için o içsel çelişkilerle yaşamayı pekala göze alabiliyoruz.
Buna en güzel örneklerden biri iki bin sekiz seçimleri. O dönemde pek çok muhafazakar seçmen kendi adayları John McCain'in bazı fikirlerine katılmıyordu. Ama yine de hani tabiri caizse burunlarını sıkarak oylarını ona verdiler. Evet, bir çelişki yaşadılar ama bu çelişki daha büyük bir hedef uğruna davranışlarını değiştirmelerine yetmedi.
İşte bu ve bunun gibi zayıflıklar yüzünden bilişsel tutarlılık modeline olan ilgi azaldı. Bu durumda psikologları insan zihnini anlamak için yepyeni yollar aramaya teşvik etti.
Peki sonra ne oldu? Hangi yeni fikirler sahneye çıktı? İşte bu boşluk bin dokuz yüz yetmişlerden sonra psikolojiye yön verecek yeni ve heyecan verici yaklaşımların doğmasını sağladı. Bir sonraki anlatımımızda işte bu yeni yaklaşımlardan olan yükleme kuramı, şema kuramı ve analojik akıl yürütme gibi konulara değineceğiz. Kısacası bilişsel tutarlılık kuramının hikayesi insan zihnini anlama serüvenimizde çok önemli bir basamak oldu ve yepyeni kapılar araladı. Önceki yaklaşımların zamanla neden yetersiz kaldığını gördükten sonra şimdi sahneye bin dokuz yüz yetmişlerde çıkan ve siyasi düşünceyi anlama biçimimizi kökten değiştiren üç baskın modele odaklanalım.
Hadi başlayalım. Bu üç model aslında beynimizin siyasi dünyayla başa çıkmak için büründüğü üç farklı karakteri anlatıyor. Düşünür, cimri ve tarihçi.
İlkiyle başlayalım. Saf bilim insanı. Atıf teorisine göre hepimizin içinde dünyayı anlamlandırmaya çalışan amatör bir dedektif var. Sürekli bu neden oldu diye sorup duruyoruz. Yani temelde hepimiz birer neden sonuç avcısıyız. Tıpkı bir bilim insanı gibi hipotezler kuruyoruz. Tek fark ne biliyor musunuz? Bizim deneylerimiz çoğu zaman kendi ön yargılarımızın ve varsayımlarımızın gölgesinde kalıyor.
Ve genellikle açıklamalarımızı iki ana kategoriye ayırıyoruz. Birincisi, o öyle biri olduğu için böyle yaptı demek, yani suçu kişinin karakterine, mizacına atmak. İkincisi ise koşullar onu buna zorladı demek. Yani durumu dış etkenleri sorumlu tutmak. Ve işte tam bu noktada hepimizin düştüğü o meşhur tuzağa geliyoruz, temel atıf hatası. Bakın olay ne kadar basit. Kendi başımıza bir şey geldiğinde, mesela sınavdan kötü not aldığımızda sorular çok zordu deriz, durumu suçlarız. Ama başka biri kötü not aldığında yeterince çalışmamış deriz, hemen karakterine fatura keseriz. Siyasette de bu inanılmaz yaygın. Bunun siyasetteki yansımaları ise devasa. Düşünsenize, bir lider kendi ülkesinin askeri hamlesini mecburduk, başka çaremiz yoktu diye açıklarken, rakip ülkenin tıpatıp aynı hamlesini saldırganlıklarının ve kötü niyetlerinin kanıtı olarak görebiliyor. Aynı eylem, tamamen farklı yorum. Peki, zihnimiz her an böyle analitik bir bilim insanı modunda mı takılıyor? Tabii ki hayır. Çoğu zaman tam tersi, kelimenin tam anlamıyla bir bilişsel cimri gibi davranıyor. Yani zihinsel enerjisini olabildiğince az harcamaya çalışıyor. İşte bu da bizi ikinci modelimize getiriyor. Beynimiz bu enerji tasarrufunu nasıl yapıyor? Şemalarla. Şemaları beynimizin bilgi bombardımanıyla başa çıkmak için kullandığı zihinsel kısa yollar, etiketler ya da evet bildiğiniz kalıp yargılar olarak düşünebilirsiniz. Her şeyi ait olduğu kutuya hızlıca yerleştirip yoluna devam ediyor.
Mesela bakın şimdi, tüylü, dört patili, kuyruklu ve gezmeye çıkardığınız bir canlı desem, aklınıza hemen köpek gelir değil mi? İşte bu köpek şemanızın anında devreye girmesi demek. Size verilmeyen bilgileri bile o şema sayesinde tamamladınız. Ama bu kısa yolların bedeli ağır olabilir. Tarihten çarpıcı bir örnek, A B D Prezidenti Truman, Stalin'le ilk tanıştığında onu yüzeysel olarak tanıdığı eski bir siyasetçiye benzetmiş. O siyasetçi sözünün eriymiş, dolayısıyla Truman, Stalin'in de öyle olacağını varsaymış. Bu güvenilir adam şeması, tarihin en büyük yanlış okumalarından birine yol açtı.
Bu şema mantığı bize doğrudan üçüncü ve belki de siyasette en sık kullanılan modele götürüyor. Analojik akıl yürütme. Yani beynimizin bir tarihçi gibi davranıp bugün anlamak için geçmişe bakması. Eski bir Amerikalı bakanın dediği gibi siyaset analojileri balın ayıları çektiği gibi çeker. Çok doğru. Bir lider ne zaman yeni ve belirsiz bir krizle karşılaşsa içgüdüsel olarak zihnindeki tarih arşivine uzanır ve bu durum daha önce yaşadığımız neye benziyor diye sorar. Yaptığımız şey tam olarak şu: yeni ve ne yapacağımızı bilemediğimiz bir durumu, yani hedefi alıyoruz ve onu geçmişten bildiğimiz, sonuçlarını iyi kötü tahmin ettiğimiz bir olaya, yani temele benzetiyoruz. Böylece yeni duruma karşı bir yol haritası çizmiş oluyoruz.
Mesela Amerikan dış politikasında bu durum çok nettir. Yıllardır iki dev analoji birbiriyle savaşır. Bir yanda Münih analojisi var. Bu, saldırgana taviz verirsen daha da güçlenir, o yüzden hemen müdahale etmelisin der. Diğer yanda ise Vietnam analojisi var. O da der ki, sakın bulaşma, sonu gelmez bir bataklığa saplanırsın. Kısacası beynimiz siyasi meseleleri anlamak için üç farklı şapka takıyor diyebiliriz. Bazen nedenleri arayan bir saf bilim insanı, bazen enerji harcamamak için kestirmeler arayan bir bilişsel cimri ve bazen de yolunu bulmak için geçmişe bakan bir tarihçi. Şimdiye kadar bu üç rolü sanki birbirinden tamamen ayrıymış gibi anlattık ama işin asıl ilginç yanı gerçek hayatta bu üçünün birbirinden hiç de ayrı olmaması, aksine sürekli etkileşim halindeler.
İşte bu üç yaklaşımın, yani atıf, şema ve analojinin birbiriyle nasıl konuştuğunu, nasıl iç içe geçtiğini ve nihayetinde siyasi kararlarımızı nasıl şekillendirdiğini bir sonraki anlatımımızda ele alacağız. Bu incelememiz burada sona eriyor.
Atıf teorisi, şema teorisi, analojik akıl yürütme. Bu kavramları ayrı ayrı ele aldık, biliyoruz. Peki ya bunlar aslında birbirinden kopuk değilse? Gelin bu bölümde bu teorilerin birbiriyle nasıl konuştuğuna, birbirini nasıl tamamladığına bir bakalım.
Yani amacımız ne? Bu teorileri artık böyle tek tek ayrı kutularda düşünmek yerine hepsinin birlikte nasıl çalıştığını, nasıl entegre bir sistem oluşturduğunu görmek. Kısacası evet, artık parçaları birleştirme zamanı.
Şimdi akla şu soru geliyor. Bu teoriler birbirine rakip mi, yoksa aslında aynı ailenin farklı fertleri gibi mi? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Gelin bu bağlantıları ortaya çıkaralım.
Aslında bakın, ana fikir daha en başından karşımızda. Bu teoriler, yani atıflar, şemalar, analojiler, bunlar birbiriyle rekabet etmekten çok birbirini tamamlayan şeyler. Yani aralarında bir savaş yok. Tam tersine zihinsel dünyamızı anlamak için bir ortaklık var. Bu gerçekten de kilit bir nokta.
Peki bu fikir ortaklığını anlamaya nereden başlayalım? En bariz, en doğrudan ilişkiden. Yani şemalar ve analojiler arasındaki bağdan. Bu ikisinin birbirini nasıl inşa ettiğine bir bakalım.
Şöyle düşünelim, analojiler aslında bizim zihinsel şemalarımızın yapı taşları gibi. Yani belirli karşılaştırmaları, bu analojileri tekrar tekrar kullandıkça zamanla zihnimizde daha genel bir çerçeve, yani bir şema oluşuyor. Tek tek tuğlaları üst üste koyup bir duvar örmek gibi bir şey bu. İşte bu süreç, yani analojiden şemaya geçiş tam olarak şöyle işliyor. Önce yeni bir sorunla karşılaşıyorsunuz ve bunu çözmek için bir analoji kullanıyorsunuz, İşe de yarıyor. Sonra benzer sorunlarda benzer analojileri tekrar tekrar kullanınca bir bakıyorsunuz bir desen oluşmuş. İşte bu desen zamanla katılaşıp genel bir problem şemasına, yani soyut bir kurallar bütününe dönüşüyor. Adeta özelden genele bir yolculuk.
Peki nedir bu problem şeması? İşte tanımı da bu. Belli analojik durumlardan yola çıkarak oluşturduğumuz ama zamanla kendi başına bir kimlik kazanan soyut bir ilkeler bütünü.
Bunun bize faydası ne? Artık her seferinde tekerleği yeniden icat etmemize gerek kalmıyor. Karşımıza çıkan sorunu bu genel şemanın içine oturtup çok daha hızlı çözümler üretebiliyoruz. Tam bir bilişsel verimlilik yani.
Tamam, şema ve analoji ilişkisini gördük. Şimdi işin içine üçüncü bir oyuncuyu daha dahil edelim. Atıf teorisi. Bakalım atıflar, şemalar ve analojiler bir araya gelince, yani örtüşünce ortaya nasıl bir bilişsel karışım çıkıyor?
Ve burada olay gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü bu ilişki tek yönlü bir yol değil, adeta iki yönlü bir cadde. Atıf teorisinden bildiğimiz o sezgisel yöntemler, yani zihinsel kısa yollarınız var ya, işte onlar hangi şemayı veya hangi analojiyi seçeceğimizi doğrudan etkiliyor. Mesela erişilebilirlik veya temsil edicilik gibi kısa yollar bizim hangi anıyı, hangi geçmiş olayı referans alacağımızı belirliyor.
Bunun çok çarpıcı bir örneği Yuan Fong Kong'un analizinde var. Kong, Vietnam Savaşı tartışmalarında neden belli analojilerin öne çıktığını incelerken şunu fark ediyor: erişilebilirlik sezgisi. Yani bir politika yapıcının zihninde daha taze, daha canlı, daha kolay hatırlanan bir olay varsa, o olayı analoji olarak kullanma ihtimali çok daha yüksek oluyor.
Bakın bu sezgisel yöntemlerin dış politikada nasıl işlediğine dair somut örnekler. Mesela George Ball için Dien Bien Phu. Bu olay onun için sadece bir tarih bilgisi değildi. Çünkü kendisi Fransızlar için bizzat hukuki çalışmalar yapmıştı. Dolayısıyla o an çok canlıydı. Ya da Cyrus Vance, Pueblo krizi yaşanırken başkanlık elçisiydi. Olayın tam göbeğindeydi. Veya Brzezinski, Entebbe baskını planlanırken İsrail'deydi. İşte bu kişisel, canlı deneyimler bu olayları zihinlerinde en erişilebilir analojiler haline getirdi.
Şimdiye kadar bu teorilerin nasıl birbiriyle konuştuğunu, birbirine tamamladığını gördük. Ama dikkat, tamamlayıcı olmaları birebir aynı oldukları anlamına gelmiyor. Aralarında önemli, temel ayrımlar var. Gelin şimdi de bu farklara odaklanarak resmi biraz daha netleştirelim.
İlk ve en temel ayrım odak noktasında. Şema teorisi daha çok içsel faktörlere bakar. Yani kişinin zihninde zaten var olan bilgi yapılarına, zihinsel bagajına odaklanır. Atıf teorisi ise o biraz daha farklı. Sadece içsel eğilimlere değil, aynı zamanda dışsal, yani durumsal faktörlere de kapı açar. Yani bir davranışın nedeni kişinin kendisi mi, yoksa durumun getirdikleri mi? Bu soruyu sorar.
Bir diğer önemli fark da akıl yürütme biçiminde ortaya çıkıyor. Analojiler, yani vaka temelli akıl yürütme, özel bir durumu başka bir özel durumla karşılaştırır. A olayı B olayına benziyor demek gibi. Şemalar ise soyut akıl yürütmeye dayanır. Yani birçok vakadan çıkardığımız genel bir eğer o zaman kuralını alır, önümüzdeki özel duruma uygularız. Kısacası biri özelden özele, diğeri genelden özele işleyen iki farklı mantık.
Peki tüm bunlardan çıkaracağımız temel ders ne? Şu, bu teoriler, yani atıf, şema ve analoji, siyasi bilişi anlamak için bize esnek ve birbiriyle bağlantılı bir araç seti sunuyor. Bunları ayrı ayrı, yalıtılmış fikirler olarak düşünmek yerine birbiriyle etkileşim halinde, sinerji içinde çalışan bir sistem olarak görmek en doğrusu. Birlikte insan zihninin o karmaşık dünyasını anlamamız için bize çok daha güçlü bir çerçeve sunuyorlar.